Evet çocuklar, söylediğim gibi Ramazan bayramında da diğer bayramlarda olduğu gibi akla ilk şunlar gelir. Küslerin barışması, aile ziyaretleri, yoksullara, kimsesizlere, e, perişanlara yardım edilmesi. Efendim, Arife günlerinde mezarlıkların ziyaret edilip ölmüş yakınları anılması ve onlara dua edilmesi. Bakın, bunlar sadece bizim dinimize ait özelliklerdir. Ve bu aile kavramının dinimizle ilişkisi o kadar... Kim bu densiz?
Benim hocam.
Kapatın telefonu.
Defne. E, dedem arıyor hocam. <laughs> Ramazanımı kutlayacak herhalde. Çok uzaklarda kendisi te.
Nerede?
E, nerede? Hacca gitti.
Bu mevsimde.
Geçen sene de oradaydı kendisi. Çok mübarek insandır. Sizden mübarek olmasın ama. Açayım mı?
E, aç evladım, aç, aç, aç.
Hemen açıyorum. Efendim dedeciğim. Ben de iyiyim, ben de çok iyiyim. Sana da hayırlı Ramazanlar. Hurma istiyorum ben. Evet dedeciğim. Hidayet Bey'in çok selamı var. Hani din öğretmenimiz. İnna sabir, inna sabirin derdim ya hani. Evet o. Evet. Öpüyorum dedeciğim. Hayırlı Ramazanlar. Hadi iyi bak kendine.
Ah, ah. Deden çok müstesna bir adammış evladım. İnşallah sen de ona layık bir torun olursun.
Ah ah, tek emelim. Çocuk, haberin var mı abi? Ense kapama günleri bir gün geriye alınmış.
Nasıl ya?
Ya oğlum sen hiç bugün cuma enseni kapa diye bir şey duymadın mı?
Duydum.
Heh, işte o gün var ya artık perşembe günleri. Ya bundan sonra perşembe günleri kapayacağız ensemize.
Hadi ya. Niye ki?
Hadi ya.
Hadi ya. Niye ki?
Niyesi var mı oğlum? Milletçe şaplığa en çok ihtiyaç duyduğumuz günler. Şaplaktan tasarruf etmemiz lazım abi. Bu yüzden bugünden itibaren Bakanlar Kurulu ve...
İttihat ve Terakki Cemiyeti.
Evet, o cemiyet tarafından abi şaplak günleri bir gün geriye alındı. Enseler perşembe kapanıyor abi. Artık bugün perşembe enseni kapa.
Bugün.
Bugün işte. Kapa.
İki elle, iki elle.
Çok güzel.
Bak gördün mü? Nasıl korumatik oldu.
He?
Gördün mü? Ya korudun enseyi.
Günaydın çocuklar.
Sağ ol.
Oturun.
Arkadaşlar, arkadaşlar Afet Hoca geliyor, Afet Hoca geliyor.
Geç. Geç.
Arızalı geç kaldı. Abi hepten şaşırdı bu ya.
Geç kaldım. <laughs>
Şaşırdı.
Çocuklar, bugün sizlere İkinci Dünya Savaşı'nın başlama nedenlerini anlatacağım. Oğlum, niye senin elin sürekli ensende?
E, öğretmenim bugün perşembe ya. Hani enseyi kapama günleri bir gün önceye alınmış ya.
Otur yerine. İndir ellerini. Dinleyin beni. Dört yıl süren Birinci Dünya Savaşı'na katılan ülkeler çok büyük can ve mal kaybına uğradılar. Üstelik bu savaşa katılan ülkelere ağır şartlarda antlaşmalar imzalattırıldı.